Merhaba arkadaşlar, on üç Eylül Salı iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumları videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bizim için önemli. Özellikle videolarımızı beğenirseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Saat on sekiz sıfır beşte Katar Ligi'nde Al Duhail ile Al Sailiya karşı karşıya geliyor. Al Duhail altı karşılaşmada dört galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı, on iki gol attı, altı gol yedi, on üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Katar'ı üç sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son beş karşılaşmasını üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Al Sailiya ise altı karşılaşmada bir galibiyet, beş mağlubiyet aldı, altı gol attı, on üç gol yedi, üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Al Arabi'ye beş birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat on sekiz sıfır beşte Katar'da oynanacak olan Al Duhail Al Sailiya karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat on dokuz kırk beşte Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Pilsen'le Inter karşı karşıya geliyor. Pilsen'in form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı iki sıfır önde bitirdiği Slovácko karşılaşmasını üç sıfır, ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdiği Karabağ karşılaşmasını evinde iki bir kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı üç bir mağlup bitirdi Barcelona'ya beş bir mağlup olmuştu. İlk yarı bir sıfır mağlup bitirdi Liberec'i bir sıfır yenmiş. İlk yarısı golsüz biten C S K A karşılaşmasını da yine bir sıfır skorla deplasmanda Pilsen kazanmıştı. Inter'in form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdi. Bayern Münih iki sıfır mağlup olmuştu. İlk yarı iki sıfır önde bitirdi Cremonese karşılaşmasını üç bir, İlk yarı bir sıfır önde bitirdi Spezia karşılaşmasını evinde üç sıfır kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarısı bir bir biten Milan'a üç iki mağlup olmuş. İlk yarı bir sıfır mağlup bitirdi Lazio'ya da yine üç birlik skorla deplasmanda Inter mağlup olmuştu. Saat on dokuz kırk beşte Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak olan Pilsen Inter karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap iki sıfır. Saat yirmide İsveç Süper Ettan'da A F C Eskilstuna ile Brage karşı karşıya geliyor. Brage yirmi iki karşılaşmada on galibiyet, yedi beraberlik, beş mağlubiyet aldı, otuz yedi gol attı, yirmi beş gol yedi, otuz yedi puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Utsikten'e iki birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Eskilstuna ise yirmi iki karşılaşmada on galibiyet, üç beraberlik, dokuz mağlubiyet aldı. kırk gol attı, otuz üç gol yedi, otuz üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Trelleborg'u bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı.
Saat yirmide İsveç Süper Ettan'da oynanacak olan Eskilstuna Brage karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki üst. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Katıl Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı yüksek günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki deneyip başarımı kendiniz, kendi gözlerinizle göresiniz. YouTube'a günü günü attım, sonradan silmedim, sonradan kaldırmadım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadım. Önceki iddaa tahminleri videolarımda izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Çok şey kazanırsınız, hiçbir şey kaybetmezsiniz. En fazla bir kere beni de denemiş olursunuz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Çünkü kararı söylediklerimi araştırıp sizler vereceksiniz. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram iletişim linkinden, Instagram adresinden mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan benimle iletişim kurabilirler. Saat yirmi bir kırk beşte İngiltere Championship'te Middlesbrough'la Cardiff karşı karşıya geliyor. Middlesbrough sekiz karşılaşmada iki galibiyet, üç beraberlik, üç mağlubiyet aldı. on bir gol attı, on iki gol yedi, dokuz puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Sunderland'i bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Cardiff ise sekiz karşılaşmada iki galibiyet, iki beraberlik, dört mağlubiyet aldı. dört gol attı, sekiz gol yedi, sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Millwall'a iki sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol altı, bir tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı. Saat yirmi bir kırk beşte İngiltere Championship'te oynanacak olan Middlesbrough Cardiff karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. Saat yirmi ikide Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Porto ile Kulüp Brugge karşı karşıya geliyor. Porto'nun form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarı bir sıfır önde bitirdiği Sporting karşılaşmasını üç sıfır kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarısı golsüz biten Atletico Madrid karşılaşması iki bir mağlup olmuştu. İlk yarı iki sıfır önde bitirdiği Vicente karşılaşmasını iki sıfır kazanmıştı. İlk yarı üç sıfır mağlup bitirdi. Deplasman Rio Ave karşılaşmasını üç bir kaybetmişti. Ve ilk yarısı sıfır sıfır biten deplasman Vizela karşılaşmasını ise bir sıfır Porto kazanmıştı. Kulüp Brugge'ün form durumuna baktığımızda ilk yarı bir sıfır önde bitirdi. Evindeki Bayer Leverkusen karşılaşmasını bir sıfır, Cercle Brugge karşılaşmasını dört sıfır kazanmıştı. İlk yarı iki bir önde bitirdi. Evindeki Kortrijk karşılaşmasını da yine iki bir kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı iki bir önde bitirdi. Charleroi karşılaşmasını üç bir, ilk yarı iki sıfır önde bitirdi. Heverlee karşılaşmasını deplasmanda üç sıfır Kulüp Brugge kazanmıştı. Saat yirmi ikide Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak olan Porto Kulüp Brugge karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır.
Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal tahminlerimi yani banko tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutunu, macera perest, hayalciler, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler, handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt ortaya ve taraf gollerle kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika on beşten sonra dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri en az iki orandan kendi şanslarına göre oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadığım, tutma olasılığı yüzde doksan veya üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verine dikkat alıp emek vererek zaman harcayarak oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış, emek harcanmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna beklerim. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun yorumlarına veya açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Emeğe saygınız varsa ücretsiz banko videolarının devamının gelmesi için videonun altındaki beğen butonuna basmayı, ilk defa videolarımı izliyorsanız kanala abone olmayı, herkesten önce maçtanın oranları düşmeden, oranlar yüksek iken attığım yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayalım. Sosyal medya hesaplarını videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.